Herkese merhaba. Hoş geldiniz genç kardeşlerim, genç meslektaşlarım. Yani bu videoyu aslında meslektaşlarım niyetiyle çektim ama bütün yeni üniversite mezunları için de geçerli. Başlayalım öyleyse. Son dönemde sıklıkla toplumda ve arkadaşlarımla karşılaştığım son dönemin kanayan yarası olan bir soruna değinmek istiyorum. Özellikle yeni mezun üniversiteliler ve kendi dalımı konuşacak olursak da yeni mezun inşaat mühendislerinin iç sesi olmak istedim biraz. Instagram'da hocam diyorlar. Biz kardeşim diyerek başlayalım. Ben inşaat mühendisiyim. Okulu bitireli bir yıl oldu ama hala iş bulamıyorum. Her yer 2 yıl, 3 yıl tecrübeli eleman arıyor. Ben daha yeni mezun oldum. Ben bu tecrübeyi nerede kazanacağım? Ben nasıl iş sahibi olacağım? Benim nereden başlamam lazım? Bunlar çok güzel sorular ve haklı sorular. Yani gayet anlaşılır. İş arama süreci gerçekten zorlayıcı ve moral bozucu olabiliyor. Birkaç defa reddedilmek gerçekten çok moral bozucu olabiliyor. Ancak bu durum neden yaşanıyor? Bunu anlamadan çözüm üretmek gerçekten çok zor. Şimdi meselenin birkaç boyutuna bakmak gerekiyor. Bu arada konuyu kendi alanımda konuşuyorum fakat konu genel bir konu olduğu için herkes anlayabilir üstüne. Adı inşaat mühendisleri meslektaşlarım. Fakat Türkiye'de yaşayan pek çok gencin yaşadığı bir sıkıntı olduğu için herkes üstüne alınabilir ve çözümü de aşağı yukarı ortak sayılabilir. Öyleyse başlayalım. Ekonomik durumun etkisi. İnşaat sektörü genel ekonomik durumlardan doğrudan etkilenen bir sektör. Ekonomiye gidince iş bulmak herkes için çok daha kolayken ülkede ekonomik sorunlar varsa, ekonomi durağansa, yeni projeler azaldığı için iş bulmak gerçekten çok zorlaşıyor. Ekonomi büyüdüğünde ise inşaat sektörü canlanıyor, yeni iş imkanları doğuyor. Ancak şu anda hem ülkemizde hem de pek çok başka ülkede ekonomik sıkıntılar olduğu aşikar. Bu durum iş bulmayı zorlaştıran temel nedenlerden biri ve bu sorun yakın zamanda çözülebilecek bir soruna da benzemiyor. İleriye dönük temelleri de var bu işin. Bir diğer madde. Üniversite ve bölüm tercihindeki yanlışlıklar. Ya bu işin temeli aslında biraz. Yani bilinçsizlikten, siz kararlar alınmasından ortaya doğan bir sebep. Ya lise çağında çoğumuz hangi mesleklerin gelecekte iş imkanı sunacağını veya kendi ilgi ve yeteneklerimize hangi mesleğin uyduğunu tam olarak değerlendiremiyoruz. Ailemizde bu konuda genelde iyi yetişmiş ailelerde ise çok da bilgi birikimi olan insanlar olmadığı için çevremizden kulaktan dolma bilgiler genellikle çok yönlendirici oluyor. İyi bir öğretmen çok etkili oluyor aslında bu dönemde ama hepimiz o iyi öğretmenlere sahip olamıyoruz maalesef. Sadece popüler olduğu için ya da iyi kazanır, ileride zengin olur umuduyla belli başlı meslekler seçiyoruz. Bölüme giriyoruz. Ama mezun olduktan sonra bizi mutsuz bir şekilde iş herhalde bırakabiliyor bu durum.
Örneğin Türkiye'de hala her yıl binlerce inşaat mühendisi mezun oluyor. Ancak ne yazık ki mevcut projeler ve sektördeki talep bu kadar mezuna iş yaratmaya yetmiyor. Yetmeyecek de. Yani ciddi bir arz talep sıkıntısı var. Misal kendimden örnek vereyim. Sınav sonucum açıklandı. Baktım ben bir kağıda. Ne yazabilirim? Ben ne okuyabilirim? Düşündüm böyle bir. Evet, matematik seviyorum. Evet, fizik yapabiliyorum. Ama bir sürü bölüm var yazabileceğim. Ya mühendislikler var. Bir sürü mühendislik var. Hangisini yazmam gerekiyor? Aslında bunun altyapısı da biraz şöyle. Hani önceden doktor, mühendis gözümüzde çok büyütüldüğü için ve şu an çok ayaklar altında alınan meslekler olduğu için o zaman bir hevesle inşaat mühendisi yazdım. Ve yönelimimi bu şekilde yaptım. Neyse, uzun lafın kısası, olduğunuz mesleği sevmeye çalışmayın arkadaşlar. Sevdiğiniz mesleği olmaya çalışın ve bunun gereklilikleri neyse bunu yapmaya çalışın. Bunu bilmek için de önce kendinizi tanımaya ihtiyacınız var. Kendinizi tanımamak ayıp bir şey değil. Ve pek çoğumuzun da eksik yanı burası. Kendinizi tanımaya çalışın. Devam ediyorum. İlgi ve yetenek uyumsuzluğu. Bazılarımızın esas sorunu okuduğumuz bölümle kişisel ilgi ve yeteneklerimizin uyuşmaması. Örneğin makine mühendisi ya da inşaat mühendisi olarak mezun olan birinin bunlar herhangi bir tutkusu olmayabilir. Yetenek ve ilgi eksikliği. Mezuniyet sonrası işverenler tarafından hemen fark edilen bir durum. Neden fark ediliyor? Çünkü bu işverenler genelde bu işin içinde büyümüş insanlar. Yani mektebi iş bu insanların. Yani işi nasıl yapıyorsunuz, işe nasıl bakıyorsunuz, nasıl yaklaşıyorsunuz çok çok rahat bilen insanlar. Sektörde başarılı olabilmek için mesleğinize dair derin bilgi ve sürekli öğrenme isteği şart. Ondan dolayı zaten sürekli sevdiğiniz mesleğe yönelmenizi tavsiye ediyoruz. Peki çözüm ne? Gelelim çözümlere. Öncelikle becerilerinizi güncelleyin ve yeniden şekillendirin. Ne demek bu? Eğer mezuniyetinizden bu yana uzun bir süreç geçtiyse ve iş bulamadıysanız hala, belki de yeni beceriler edinme zamanınız gelmiştir. Bu illa yeni bir üniversite okumak manasına gelmiyor ki Türkiye gibi bir ülkede ilk üniversitenin bile ayaklar altına alındığı durumda ikinci bir üniversite okumanın mantıksız olduğunu düşünüyorum ben. Yani ne mesela kısa süreli kurslar alabilirsiniz, sertifikalar alabilirsiniz. Piyasada talep gören alanlara yönelebilirsiniz. Onun haricinde ya bunlar size avantaj sağlayabilir. Ya örneğin mesela inşaattan örnek vereyim. Proje yönetim yazılımları, sürdürülebilir yapı teknikleri vesaire vesaire gibi konulara odaklanabilirsiniz.
İkinci bir madde esnek olmak. Mezun olduğunuz bölümü veya ilk hayalinize sıkı sıkıya bağlı kalmak zorunda değilsiniz. Kesinlikle değilsiniz. İnşaat mühendisi diploması size birçok kapıyı aralayabilir. Yani inşaat mühendisliğini pek çok kişi sadece yapı zannediyor. Kesinlikle değil. Bina yapmak bu işin sadece buzdağının üstündeki görünen kısmı diyebilirim. Yani proje yönetimi, şantiye şefliği yapabilirsiniz, satış mühendisliği yapabilirsiniz, altyapı mühendisliği yapabilirsiniz, baraj kanal mühendisliği yapabilirsiniz, planlama mühendisliği yapabilirsiniz. Ya pek çok alan var. Yani mesleğinizin gereklilikleri ne ve ne yapabiliyorsunuz, bunu çok iyi araştırmak gerekiyor. Yani bir alanda takılı kalmamak gerekiyor. Küçük başlayın. Bu ne demek küçük başlamak? Büyük projelerde çalışmayı hayal ediyoruz hepimiz. Önce küçük projelerde deneyim kazanmamız gerekiyor. Çünkü iş tecrübesi kazandıracak kısım, birebir iletişimin daha çok olduğu kısım küçük işler. Küçük işlerde ustayla, küçük işlerde işi yapan insanla birebir muhabbet etme imkanımız daha fazla olduğu için, yani nasıl diyeyim, baka baka, göre göre, izleye izleye öğrenme fırsatımız daha çok olduğu için küçük işlerde başlamak her zaman daha iyi olacaktır ve bu insanlarla bağlantı kurduğunuz için ileride yarın bir gün bilmediğiniz bir şey ya da o insanla herhangi bir yerde çalışmak istediğiniz zaman bağlantı olarak size çok büyük artı sağlayacaktır. Diğer maddede kendinizi keşfetmek. Ne demek kendinizi keşfetmek? Mesleki olarak sizi gerçekten neyin motive ettiğini bulmanız lazım. Belki inşaat mühendisliği için konuşuyorum. Teknik tarafından çok tasarım, organizasyon veya yenilikçi projelerde çalışmak sizi mutlu edebilir. Bunun için kendinize dürüst olun ve güçlü yanlarını bulmaya çalışın. Unutmamak lazım. Yanlış bir üniversite veya meslek seçimi yapmış olabilirsiniz. Ama bu sizin geleceğinizi tamamen belirlemek zorunda değil. Kendi potansiyelinizi keşfetmek, ona uygun bir yol çizmek her zaman mümkün. Mümkün olacaktır da tabii ki. Esnek, öğrenmeye açık ve kararlı olursanız bu süreci başarıyla aşabileceğimizi düşünüyorum. Kendimize inanmamız lazım, yılmamamız, değişime açık olmamız lazım. Daha yolun başındayız hepimiz. Ve önümüzde bizi bekleyen umarım uzun yıllar ve güzel bir kariyer hedefi var. Yatırımcı Mühendisten sevgilerle.